Cüneyd Bey, size de sormak istiyorum bu İzmir meselesini. Nasıl yorumluyorsunuz? Müfettiş raporlarında Cemil Tugay'ın imzası var ama sonrasında bu gözaltı süreçlerinden sonrasında ben şikayetçi olmadım açıklaması yapıyor. Aslında içeride bir iç savaş var da bir iç savaş yok, bu zaten normal prosedür mü diyor Cemil Tugay. Nasıl yorumlamak lazım bu tabloyu?
Şimdi tabii şöyle bakmak lazım. Yani ben Sayıştay yargısı ve mesele hukukun bu mali yargı dediğimiz özellikle de yerel yönetimlerin yargılanması konusunda mevzuatı veya işte bu konuyla ilgili içtihatları takip eden birisiyim.
Hı hı.
İlk etapta şöyle bakılır meseleye. Bir belediye başkanı bir önceki belediye başkanı dönemine ilişkin bir teftiş yaptırıyorsa burada bulgunun ne olup olmadığı veya bir bulgu bulup bulmadığı veya bunu bir yargı makamına taşıyıp taşımadığı noktasında bir tartışmaya bile gerek olmadan arada bir çekişmenin veya biri diğerine devretse bile, aynı partiden olsa bile arada bir güvensizlik durumunun olduğunu ortaya koyar.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir durum var. Teftiş dediğimiz şey şudur. Bulduğunuz zaman karşınıza bir usulsüzlük çıktığı zaman bunu ilgili makamlara bildirmediğiniz andan itibaren sorgu silsilesine veya sorumluluk silsilesine sizin de dahil olabileceğiniz bir kurumdur. Siz bu konuyla ilgili tespit yapma cüretini gösterip bildirim yapmamayı tercih ettiğiniz andan itibaren sizin de aslında bu sorunun bir halkası haline geldiğiniz veya sorunu örtbas ettiğiniz noktasında insanların zihninde bir şüphe uyanır. Bir hukukçu olarak ilk elden değerlendirmem bu.
Hı hı. Hı hı.
İkinci nokta da şu, ben teftişin bilinçli olarak tercih edildiğini ve bu güvensizlik ortamının veya geçmişe dönük olarak yapılan eylem ve işlemlerin bilinçli olarak bir denetime tabi tutulduğunu, zira bu konuyla ilgili bir takım şaibelerin olduğu ve bunun mevcut belediye başkanına bulaşmaması için kendince iç tedbir alındığı noktasında bir adım olduğu kanaatindeyim. Bir noktada şu, bu iç denetim yapılmamış olsa bile bakanlığın yaptığı resen denetimde bile yapılan iç teftiş raporunun celbinin, yani istenmesi halinde bakanlığa sunulmasının veya istenmeden bunun bir şekilde bakanlığa ulaştırılmasının bile veya bu bulguların bakanlıkla şifahi olarak, müfettişlerle şifahi olarak paylaşılmasının bile teftişi dolaylı yoldan ilgili kurumlara bildirme yükümlülüğünü de ortadan kaldıracağı kanaatindeyim. Bir başka noktada şu, yayına hazırlanırken baktım. 2022-2023 ve 2021 yılına ilişkin sorgulara baktım. Sayıştay sorgularının ve özellikle Sayıştay'ın bu konuyu ilama bağladığı Büyükşehir ve Büyükşehir'in bir takım şirketleri üzerindeki duruma baktım. Orada da birçok konunun, aslında bugün konuşulan birçok konunun ilk adımının Sayıştay tarafından tespit edildiği ve bu sorunla da ilgili mali açıdan bir sorumluluk cihetine gidildiği ortaya konulmuş biçimde görünüyor. Şurada bir Sayıştay yargısıyla da ilgili kısaca bir bilgi vermek gerekiyor sanırım.
Hı hı.
Çünkü bu kamuoyunda çok ciddi bir kafa karışıklığına sebebiyet veriyor. Sayıştay belediyenin iş ve işlemlerinin mali hukuk anlamında, yani belediye mevzuatının mali yönü açısından bir değerlendirmesini yapar ve hiçbir zaman kendisi yargılama yaptığı andan itibaren bu bir fazla ödeme olabilir, bir usulsüz ihale verilmesi gündeme gelebilir. Bunun hiçbir şekilde son kullanıcısıyla veya son bu eylemi yapan kişiyle ilgilenmez. Yani ihaleyi alan firmayla ilgilenmez. İhaleyi ona veren kamu görevlisinin bu konuda eğer bir kamu zararı doğmuşsa sorumlu olduğunu ilan eder. Belediye başkanları da belediye kanununa göre belediyenin gelir ve giderlerinden tek başına sorumlu kimselerdir. Dolayısıyla en ufak bir usulsüzlük olduğu andan itibaren bir kamu zararı varsa otomatikmen Sayıştay yargılamasına göre belediye başkanı, belediye başkanının yardımcıları veya işte genel sekreter, buna benzer alt kadrodaki üst birimde bulunan, üst yönetici sıfatında bulunan kimselerin de süreçte bir şekilde mali sorumlu olarak bulunduğu tespitine varılır.
Hı hı.
Sayıştay'ın olaya bakışı bu. Sayıştay aynı durumu mesela ihaleye fesat karıştırıldığı veya bu konuyla ilgili bir suç şüphesi duyduğu zaman da dosyayla ilgili bir tevdi dosyası veya bir tevdi evrakı hazırlar ve bunu savcılığa bildirir. Aynı şekilde bu konu bir idari tedbir alınması gerektiğini ortaya koyuyorsa bunu da ilgili idari birimlere bildirir. Şöyle örnek verelim. Bir şirket var belediyenin şirketinin ihlalleri var. Bu konuyla ilgili Ticaret Bakanlığı'nın bir takım tedbirlere başvurması gerektiği kanaatine varırsa bu sefer raporun bir suretini de Ticaret Bakanlığı'na göndermek suretiyle bir teftiş yapılmasını ticaret hukuku yönünde veya Ticaret Bakanlığı'nın yetki alanına giren konularda bir teftiş yapılmasını da talep edebilir.
Hı hı.
Sanırım bu izlediğim ve gördüğüm kadar olayın neşet ettiği nokta bu. Birbirine bağlı birkaç husus var ve bu hususların teftişler sonucunda gerçekten bu konuyla ilgili kanunen yetkili olan diğer idari ve denetim birimlerini harekete geçirmesi suretiyle meselenin ortaya çıktığı ve günün sonunda bu konunun bir noktasının da adli olarak suç oluşturması sebebiyle konunun savcılığa intikal ettiği, intikal sonucunda da bir soruşturmanın yürütüldüğünü görüyoruz. Tabii bu soruşturmada biz Buyurun.
Peki şunu merak ediyorum. Şimdi her belediyede bu bir usul değil, değil mi? Yani yeni gelen bir belediye başkanı eski belediye başkanının sürecine dair bir teftiş raporu ister gibi bir algı var mı? Yani böyle bir uygulama var mı normalde? Herkes bunu yapar mı yoksa bir şüphe görüldüğü zaman ya da bir şikayet alındığı zaman mı müfettişe başvurulur?
Böyle bir Tabii yani bu genelde şöyle olur. Yani siz aynı partiden bir belediye başkanıysanız bunu ortaya çıkarmak veya tespit etmek sizin açınızdan biraz daha gerekli olmayabilir. Ama arada kişisel veya parti içerisinde bir hizip çatışması varsa, ki ben CHP'nin geleneksel ve karakteristik özelliği itibariyle buna haiz bir parti olması sebebiyle iç çatışmanın bu şekilde dışarıya yansıdığını görüyorum.
Hı hı, hı hı.
Burada şu andaki mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ben herhangi bir şikayette bulunmadım demesi de doğrudur. Belki de bulunmamıştır.
Hı hı.
Bulunmasına da gerek yoktur.
Evet, resmiyette bir şikayette bulunmamış ama zaten müfettiş raporunda imzasının olması bir noktada demek ki bir şeylerden şüphelenmiş ki eski yönetimi bir evet denetletmek istemiş.
Esas benim izah ettiğim nokta o. Tabii. Yani bunu ya şüphelenmiş ya da bir şeyler biliyor yani tabii. Tabii.
Hı hı.
Ya da bir şeyler bildiğine delalet eder. Yani burada hukuki işleyiş veya mevzuatta yazan işleyişin dışında bir de bu konunun mevzuatta yazan biçimi dışında fiilen işleyişi var. Buna vakıf olan birisi olarak bunu söylüyorum.
Hı hı.
Eğer siz bir teftiş ihtiyacı duymuşsanız, ben iki tane net açıklama gördüm. O da şu: birincisi ben bir teftiş yaptırdım diyor. İkincisi bizden ne bilgi ve belge istendiyse ben bu bilgi ve belgeyi de olduğu gibi kuruma sundum veya işte isteyen bakanlığa veya adli makamlara sundum şeklinde bir açıklama yapıyor.
Hı hı.
Bu da şuna delalet ediyor. Siz bir teftiş yapıyorsunuz ve sizden bazı belgeler isteniyor. Sunacağınız belgelerin başında hangisi gelir? Kendi yaptığınız teftiş incelemesi gelir. Meseleye bu noktadan bakılması gerektiğini, bu nokta üzerinden aslında bir siyasi yorum yapılmasının daha mantıklı olabileceğini değerlendirmekteyim. Konunun hukuki görünümü bu.
Evet.
Ben siyasi konuda bir değerlendirme yapma konusunda uzmanlığım olmamakla birlikte belediye işleyişi açısından bu çelişkili veya aslında tahmin ettiğimiz duruma bir referans olması açısından bu izahatı yapmak istedim.
O kadar aleni hale geldi ki bu şaibe artık hani mızrak çuvala sığmamaya başladı. Yani yolsuzluk o kadar aleni ki artık
Ben bir hususu Ramazan Bey desteklemek, belki de bundan sonra bu konuyla ilgili bir argüman geliştirmek adına da şöyle söyleyeyim.
Tabii buyurun.
Şimdi iki tip denetim vardır.
Birincisi suçlayıcı denetim dediğimiz, ikincisi de tedip edici denetim dediğimiz şey vardır. Tedip edici denetimden bahsediyor aslında Ramazan Bey. Yani siz eksikleri bulursunuz ve dersiniz ki bunu giderin. Bunu belediyeler yapar.
Evet.
Nasıl yapar?
Hmm.
Mesela Sayıştay'dan emekli birisini bulur ve getirir. Der ki beni tıpkı bir sayıştaycı gibi denetle. Sayıştaycı gibi denetler ve eksikleri bulur. Eksikler nedir? İşte ihalede alınması gereken bir belge alınmamıştır, unutulmuştur. Veya buna ilişkin mesela bir şartnamede bir hata vardır gibi hususları düzeltir. Bu tedip edici bir denetlemedir.
Peki o resmiyete dökülmeden yapılan bir denetleme mi oluyor?
Ve bu denetlemeyi yapan, tabii bu gayri resmidir, gayri
Hı hı.
Evet.
resmi.
Tamam.
Konu zaten biz denetim, bunu yapan bir belediye başkanı da ben denetim yaptım veya denetledim demez zaten. Bunu kendi içerisinde çözer ve amaç şudur, personel daha dikkatli olsun ama bu dikkatinin sonucu bir hukuki durumla karşılaşmasın.
Hı hı.
Bir yargılamaya dönüşmesin. Sayıştay geldiğinde de bu konuyla ilgili bulguları net bir şekilde görsün ve hatasının ne olduğunu anlasın. Burada tedip etmek aslında biraz idaredeki personeli bir şekilde eğitmek amaçlı yapılır. Ama siz bunu kalkıp açıkladığınız andan itibaren biz arayan veya bir nevi
Hı hı.
Suç arayan.
suçlama veya bir suç arayan bir denetimden bahsederiz. Benim düşüncemin temel dayanağı da bu.
Evet.
Ve bu konunun altını çizmek isterim ki Ramazan Bey'in dediği de doğrudur.
Hı hı.
Yani bazı zaman bunlar parti disiplini açısından, parti zarar görmesin diye bu tip korumacı yaklaşımlarla yapılan durumları ve diğer durumları birbirinden ayırmak gerekiyor. Ben bir şekilde belediye başkanlarının usulsüzlüğü örtmek anlamında değil, personelin dikkatini toplaması ve personelin dikkatinden kaçan eksiklerin tamamlanması anlamında bir denetim yapılmasının doğru ve disiplinli bir sürece itmesi sebebiyle yerinde olduğu kanaatindeyim. Ama bu sırada karşılaşılan bir durum varsa zaten bunun da örtbas edilmesi mümkün değildir.
Evet.
Çünkü teftiş dediğimiz şey bir kişiyle müsemma değildir. Bir ekip yapar ve bu ekipten birisinin bu konuyla ilgili durumu yetkili makamlara bildirmesiyle de konu farklı mecralara taşabilir.